Çok değerli konuklar, efendim sizleri Cumhuriyet'in kurucusu, yol gösterici.
Nelerin yapılması gerektiğini anlattım tek tek. Şunların yapılması lazım. Çünkü bu millet bizim milletimiz. Beraber yaşıyoruz. Vatan da bizim vatanımız. Bir pandemi var, doğru. Bütün dünyada var. Evet doğru. Ama sosyal devlet dediğimiz bir gerçek var. O zaman nelerin yapılması gerektiğini anlatmamız gerekiyor. Karar alındı. Bütün iş yerleri kapanacak. Doğru mu? Doğru. Peki iş yeri kapandığı zaman ne olacak? Esnaf kardeşim gelir elde edecek mi? Hayır. Yanında çalışan ücret geliri elde edecek mi? Hayır. Süre içinde esnafın hiçbir sorunu çözülmedi. Diyeceksiniz ki ya bazı şeyler hiç mi yapılmadı? Yani mesela bankalara gidildi, kredi verildi vesaire falan diye. Bunlar zaten vardı arkadaşlar. Size krediyi faizsiz verdilerse ben diyeceğim ki evet doğrudur, burada esnafa bir yardım yapıldı. Veya aldığınız kredinin faizleri silindiyse bu süre içinde, dükkanınızın kapandığı içinde derim ki evet burada esnafa bir yardım yapıldı. Veya karşılıksız kira ödeyemedim, gelir elde edemedim. Devlet senin dükkanını kapattı ama kiranı ödediyse derim ki evet devlet burada bir yardım yaptı. Siz diyorum. İkisinin arasında temel bir fark var. Sosyal devlet nerede çıkacak? Dükkanını kapat diyorsa sosyal devlet hemen ona yardım edecek. Peki diğer ülkelerde nasıl oldu? Benim dediğim gibi oldu. Dükkanını kapat dedilerse tak diye banka hesabına parayı gönderdiler. Senin dediler ki şu kadar gelirin eksik. Sen eskiden ayda şu kadar kazanıyordun, vergi beyannamesinde var. Biz sana o kadar parayı veriyoruz. Veya kira kontratın var ve zaten biz o kira kontratının bedelini zaten ödeyeceğiz. Bankaya gönderiyoruz, götür kiranı öde diyoruz. Devletle vatandaş arasında ciddi bir güvenin doğması demektir. Ama güvensizlik beslendi. Bunu en iyi anlatan yine bir esnaf kardeşim. Onlarla yaptığım bir görüşmede şunu söyledi. 40 yıldır vergi veriyorum, bana 40 gün bakamadı. Haklı mı? Haklı. Vergi vermediğim zaman ceza yiyorum. Geciktirdiğim zaman haklı mı? Haklı. Ne yapmamız lazım?
Değerli arkadaşlar, eğer Türkiye'de esnaf gerçekten korunmak isteniyorsa, esnaf gerçekten devletin orta direği ise, esnaf gerçekten ahi evran kültürünü hem derinleştirmek hem yaygınlaştırmak istiyorsa, onun beklentilerini, onun sorunlarını dinlemek zorundayız. Çıkıyor, başvuracak yer bulamıyoruz. Hangi bakanlık bizimle ilgileniyor? Sorunun çözümünde makro açıdan baktığımızda, Türkiye genelinde baktığımızda bir esnaf bakanlığının kesinlikle kurulması lazım. Bunu her yerde söylüyorum. Esnaf Bakanlığı kurulmalı. Sanayi Bakanlığı var mı? Var zaten. Turizm Bakanlığı var mı? Var. Esnaf Bakanlığı niye yok? Önce esnafların kendilerine sorması lazım. Ya arkadaş, siz bizi gözden mi çıkardınız? Diğerlerinin bakanlıkları var. Sorun çıktığı zaman gidiyorlar, konuşuyorlar, sorunlarını çözüyorlar. Dert anlatacakları bir makam var en azından. Esnafın derdini anlatacağı bir makam yok. Peki Esnaf Bakanlığı kurmak çok mu zor? Bakın az önce söyledim. Esnaflarla ilgili anayasada özel bir düzenleme var. Esnafın devlet tarafından korunması için. Peki güzel, anayasada hüküm var. Esnaf korunacak. Kim koruyacak? Kim koruyacak? Koruyacak makam yok. Kim? Esnaf Bakanlığı. Esnaf Bakanlığı olacak ki esnafın doğrudan doğruya muhatap olduğu, derdini anlatabileceği, çözmediği zaman da şikayet edebileceği bir makam olsun. Böyle bir şey yok. Benim bütün esnaf kardeşlerimden isteğim, sorununuzu önce bu bağlamda dile getirin. Ya derdimizi anlatacak bir makam olmalı. Bir bakanlık olmalı. Benim derdimi bilmeli. Bakın Halk Bankası niye kuruldu? Hiç baktınız mı? Halk Bankası'nın kuruluş gerekçesi esnafa destek vermektir. Kuruluş gerekçesi bu. Halk Bankası Esnaf Bankası olmaktan çıkarıldı.
Ayakkabı kutularına.
Sicil affı. Bütün esnaflarla konuşurken 81 ile milletvekili arkadaşlarımı görevlendirdim. Gidin esnaf arkadaşlarla, esnaf odalarıyla oturun bir konuşun. Dertlerini bir dinleyin. 81 ildeki odaların, esnafın ortak talebi ya bir sicil affı çıksın. Bir dönem çek ödemedik, bir dönem senet ödeyemedik. Kara listedeyiz, gidiyoruz bankadan. Tamam hükümet sağ olsun bize dedi ki gidip kredi çekebilirsiniz. Kolaylık sağlayacağız. Gittik, sicil affı yok. Sen kredi alamazsın. Ne olacak?
Çıksın mı sicil affı, çıksın dedik. Teklif ettik. Ama çıkmadı şu ana kadar. Esnaf kardeşlerimin Cumhuriyet Halk Partisi'ne biraz mesafeli olduklarını da biliyorum. Benim sizden isteğim, eğer siz var olan sorunlarınızı çözmek istiyorsanız, eğer siz kazanmak istiyorsanız, eğer siz alın terinizin karşılığını almak istiyorsanız oyunuzun rengini değiştireceksiniz arkadaşlar. Bakın bunu çok açık, çok net söylüyorum. Benim bir sahibim olsun diyorsanız, senin sahibin var kardeşim. Cebini düşünmeyen, vatandaşı düşünen bir siyaset anlayışı var. Siyasete atıldık, köşeyi döneceğiz. Siyaset köşeyi dönme yeri midir arkadaşlar? Önden toplumda bir saygınlığı var. Helalinden kazanıyor. Emek harcıyor, çalışıyor, üretiyor. Ben esnafı böyle köşeyi dönüp cebini dolduran esnaf hiç görmedim. Yok öyle bir şey zaten. O zaman birlikte düşünmek zorundayız. Birlikte çalışmak zorundayız. Birlikte mücadele etmek zorundayız. Eski alışkanlıklarımız ve algılarımızı değiştirmek zorundayız. Türkiye bildiğiniz gibi değil. Çok daha kötü. Çok daha kötü. Her şeyi sattık. Her şeyi. En sonunda İstanbul borsasının da %10'unu sattık. Şu soruyu sormanız lazım. Hepiniz vergi veriyorsunuz. Hepiniz. Ödediğiniz vergiler nereye gitti? Bir gelirini elde eder, çoluk çocuğunu geçindirir. Yanında birisi varsa da ona asgari ücret üzerinden bir şeyler öder. Kahveci öyledir, pastacı öyledir, manavı öyledir. Herkes öyle yaşıyor. Günlük yaşıyor zaten. Öyle büyük sermayeler buralarda yok zaten. Adı esnaf zaten. Adı orta direk zaten. Değerli arkadaşlarım, yanınızda çalışan kişiyi dükkanı kapattık, evine gönderdik. Bu adam nasıl geçinecek? Ha, nasıl geçinecek? Bu adama sahip çıkması gereken kim? Sosyal devlet. Peki nerede bu devlet? Nerede bu sosyal devlet? Tefecilerin yanında var. Mal sattığı zaman Katarların yanında var. Kaça sattığını hiç kimse bilmez. Peki bu sosyal devlet nerede? Benim açlığımı gidermek zorunda.
Benim çok sık kullandığım bir cümle var. Bu coğrafyada hiçbir çocuk yatağa aç girmemeli. Eğer bir çocuk yatağa aç giriyorsa 83 milyonun o gece uyumaması lazım. Eğer bu ülkede tasada ve kıvançta beraber olacaksak, eğer bu ülkede beraber huzur içinde yaşayacaksak herkesin karnının doyması lazım. 665 milyar lira resmi rakamlara göre. Yurt dışından borç para almış ayrıca devlet 46 milyar lira. Yurt içinden de borçlanmış 419 milyar lira. Merkez Bankası'nın karı var. O karı transfer etmiş, almış hazineye 44 milyar lira. Bir de karşılıksız para basmış Merkez Bankası'ndan 59 milyar lira. Bir de Merkez Bankası'nın kasasında olup Türk lirası daha fazla döviz karşısında erimesin diye sattığı bir para var. 85 milyar dolar. Onun da Türk lirası karşılığı 666 milyar lira. Bir örnek vereceğim. Sadece bir örnek vereceğim. Biliyorsunuz bu futbol karşılaşmaları televizyondan yayınlanıyor. İhaleye çıkılıyor. İhaleyle bir Katar firması geldi. 500 milyon lira veriyorum diyor. 500 milyon dolar veriyorum dedi. Ben yayınlayacağım. Kazandı. Eyvallah. Kimse itiraz etmedi. Dolar yükseldi Türk lirası karşılığında. Katar firması dedi ki ben arkadaşlar dedi parayı ödemiyorum. Ya sözleşme yaptık, ihaleyle aldım. Ödemiyorum dedi. Mahkemeye dahi verilmedi. Ne yapıldı biliyor musunuz? 90 milyon dolar düştüler. 90 milyon dolar. 500 milyon dolardan 410 milyon dolara düşürdüler.